Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine Hatice ablamın... Hatice abla seni çekeyim. Tamam. Hatice ablamın evindeyiz. Ha, çiçeklerini yine çekmeye çekmeye izin aldım. Sağ olsun, hiç ne demez. Bol bol da hep çiçek de verir bana istediğimde. Ya çok güzel. Bir buna bakın. Bunun bir fotoğrafını alın paylaşım. Yere gelir. Maşallah Hatice abla. Arkadaşlar sizin de bir maşallahınızı alalım. Çünkü çiçekler çabuk nazara gelir. Maalesef. Melek kanadı, para ağacı. Ay çok güzel maşallah. Ee, şey. Aşkın gözyaşı. Tifenbahya. Şey. Flamingo. Bu da Difenbahya'nın bir türüdür. Bu da ki şey sarmaşık türü. Maşallah. Abla sen bunu buradan niye böyle eləmirsən?
Bunu yaz gelince keseceğim de parça parça şey değil. Orada var. Hani
Arkadaşlar görün güzelliğe bir bakın. Maşallah maşallah. Bu da pembe aş melek kanadı. Ben yaşatamadım. Bence ben bahçe toprağına ektim ona göre. Ay. Abla onu kime ekmişsen?
ne?
Onu kime ektin?
Onu bana biri ekti.
Bu farklı türdü.
O aynı değil o. O farklı bir şey.
Allah'ım. Oh oh mis kokulu kalemfirler.
Bunlar da Kadınlar Günü'nde öğretmenlere gelen <laughs> bana hediye ettiler.
Sağ olsunlar.
<laughs>
<laughs> Bu da şey ben aldım, ben do ben dolmadı maşallah. Ee, fil kulağı. Bu demek farklıdır ya abla.
Onlar
Aa, doğru doğru maşallah.
farklı canım. Ağaç gibi oluyor çok.
Geçen bunun birini bir böyle küçücük bir saksını sordum. Kaç T L, kaç T L sence? yedi yüz T L. Hatice abla dikenler tacı, tacı hastasıdır. Yani koleksiyon yapmış desek yani yeridir. Arkadaşlar belki de hiç görmediğiniz, fazla görmediğiniz size indi dikenler tacları göstereceğim. Maşallah. Allah'ım. Abla yeni aldıklarını galiba içeri koymuş. <laughs> Niye dışarı koymuyorsun abla?
Bunlar da şey. E, ma, hepsini koyamam. Bak onlar da işte eşim rahatsız olunca hep yapraklarını döktü dışarıdakiler.
Hey, aa doğru.
Ama
Ay çok güzeller. Bu katmerli olandı. Arkadaşlar bakın katmerli olan. Maşallah.
Usta gülümüş o.
Nasılıymış?
Usta gülümüş adı.
Allah Allah.
Adları da var işte.
E, hepsinin zaten adları var. Böyle bir uzaktan çekeyim. Evet, ablanın bayağı çiçeği var ama ablam benden önce bu işe başlayıptı. Yani benim o ablanın kadar çiçeği olmaması normal. Maşallah.
Bakın siz bana.
Kaktüsünü çıkarttın dışarı güneşten. Güneşe bıraktım böyle oldu he abla.
Aylardır o yerde yatıyordu. Yeniyle düzeldi.
Hey, yazık mı?
<laughs> Belki de bir aydan bir buçuk aydır.
Aman abla. Allah.
Bunlar işte eşim rahatsız olunca bakamadım. Hep yapraklarını döktüler ama geri açılıyor.
Yazık. Ama yok abla toparlanacaklar.
Evet, geri açılıyor. Bu üsttekiler hep yeni açmaya toplanıyorlar.
Aynen onlar yine toparlanacaklar. Allah'ım bak ne güzeldi maşallah. Oradaki kaktüsleri de çekeyim. Yok orada bir, bir defa giref çekeriz. Maşallah. Abla bundan getirip ekmiştim. Bunun daha büyüğünden. Tutmuştu da. Biri gelmiş çekmiş onu anlayan biridir. Gitmiş. Küçücük bir şey kız. Çiçek taşmıştı. Bakın.
Üstünde çiçeği varsa yaprak onu gördü.
He aynen.
Sana öyle kopardı bence.
Aynen. Çok güzel.
Hani, hani bilemem ki hangi hangi renktir şey.
Ne bileyim anlamadım ki abla. Vallahi ben de anlamadım. Arkadaşlar bunlar yazın çok güzel olur. Harika olur. Böyle masallardaki gibi yani.
Bak serabın içinde de ama. <laughs>
Seyrasında ablanın seyrasında çek. Ay abla kesen bilsen bundan bende de var. Bunun küçücük birini bilsen kaça satırlar. Bundan küçücük yarısı kadarı bin beş yüz T L. Evet abla yani sen iyi bak. <laughs> Ne olur ne olmaz. <laughs> Abla da ben de aldım bundan ama yaşatamadım gitti.
İyi geliyor.
Ay bunu çekeyim. Dur.
Sarı açıyor.
Evet bende de var. Bende de var abla. Ay maşallah hanımlar bakın. Hanımlar. Maşallah. Allah'ım. Yazın gelip çekmek gerekti bunları.
Yazın çok çiçek oluyor. Güzde daha fazla.
Onda ilkbahardan sonbaharda olur.
Evet, sonbaharda, ilkbaharda çiçek oluyor genel olarak. Yazın yaprağı veriyor.
Ay çok güzel bu maşallah. Abla bunun adı ne değil?
Hangisini?
Bunun.
Sarını?
Ha, bu yok yok bunun.
Bilmiyorum, onu çiçekçiden aldım.
Farklı bir şey.
<laughs>
Biz farklı gördük mü kendimizi tutamıyoruz. Hepimiz aynıyız.
Var, vallahi uzun zamandır çiçekçiye bile gitmedim.
İnansan abla ben bayağı aylar oldu.
Belki de diyecek küstün mü bana? Yo ne aylar? Belki de altı ay oldu gitmiyorum.
Ay, bende de öyle. Ya şeydi <laughs> ablaya gidirəm, çiçek alıram, şey eləyir. Deyir ki bu ne deyir? Bütün günü buradasın, bütün günü buradasın. Ben de <laughs> gitmedim.
Yok, hasta olunca eşim.
Allah şifa versin abla.
Ha, evet.
Zor ya.
Zorlandık biraz. Yani maddi şey.
Evet. Maddi de değil mi?
İnansan abla, biraz birikimimiz vardı. Hamısını döktü bana göre eşim. Ne yalanı.
Allah, insana Allah iyilik versin.
Amin, amin.
Başka bir şey istemiyorum.
Sağlık versin, gerisi kolaydı.
Bak bu senden gelme. <laughs>
Ay maşallah ne güzel oldu. Abla bundan hele soğanından, sarının soğanından bana verebilir misin? Başka renklerde ben sana vereyim soğanından.
Biraz kurusun.
Yok şimdi yok, sonbaharda.
Hı, biraz kurusun.
Tamam.
Zaten o onun saksısı, ben hiç onu değiştirmem. Hep onun için.
Son, sonbaharda. Bakın arkadaşlar, güzelliğe bakın maşallah. Bunu benden giden.
O senden gelme.
Saksıyla beri aman hiç saksını değişmemişsin kız.
Yok, saksıyı değiştirmedim. Oraya koyduydum, orada duruyor.
Sen onu büyük bir saksıya geçir. Çok güzel olacak.
Duruyor bu sene pek öyle.
Yapasın gelmedi değil mi?
Ya, moralimiz de bozuldu. Adam rahatsız olunca çok.
He. Aynen. Oh, oh, oh.
Bu devrildi. Bu öbürünün şeyine koydum. <laughs> Bak bak bunu devrildi.
Ne abla?
Bu tarafına çok güzel.
Ay maşallah benimki bir güzel oldu. Abla sana dedim ikincini getirdin ya.
Bir tarafına ha. Bak ortada da yok.
Ay.
Öbür tarafında da yok. Bir taraf.
Sen ondan yedekle. Abla bundan bana verebilir misin?
Vereyim. Bu yandan var mı acaba? Aman yağmur o yana gitti. Ben dedim yağmur geliyor ama.
Başka çok yere yağdı biz gele gele. Bunlar niye çıkarmırsan? Bunlar şeydi zaten. Ona ne deyilir? Ot.
Oh, vuruyor ama bunlar.
Teşekkür ederim abla. Haworthia türüdür arkadaşlar. Bakın buna, Allah'ım benimki de böyle olacak inşallah. Ezan okundu mu?
Hmm, çok şimdi.
Eşin gelecek mi şimdi yoksa?
Geliyor yolda dedi. Yere gitti arabanın bir parçası bu.
He. Bundan bende de var. Bunun üç dört türü var bende.
Merhabalar.
Bu da böyle. Elə galiba abla bunun birini senden almıştım değil mi?
Vallahi bilmem. O sarısı, o kırmızısı onun.
He galiba. Ay Allah'ım benimki de böyle güzel olacak inşallah.
Karolileriydi. Bak bunu senden getirdiydi.
Aman aman.
Karoli bak değneğini bıraktı.
O hangi neydi?
Ne bileyim işte bir tane. Senden getirdiğim onu iyi hatırlıyorum.
Allah Allah hiç hatırlamıyorum.
Sümüklü böcekler bırakmıyor bazen.
Abla bana bundan bir de ondan verebilir misin?
Vereyim.
Tamam.
Onlar şey doldu zaten saksı.
Haworthia. Bakın.
Adını bildiğim yok benim.
Haworthia türleri de onlar.
<laughs> Vereyim sana uzan.
Bunu koyun buraya. Gözüm unutmayayım.
Uzan. Uzanıp buradan alabilirsin.
Kız düşmeyesin.
Sonra saksıyı alacak vereyim.
Ha. Ha bu fa Abla niye bunu arkaya koymuşsun?
O çok büyüdü canım.
Abla bundan yaprak aldım.
Ha. Ondan sonra şey başladı, Karoli'ye mi?
He.
<laughs> Karoli bırakmıyor ki.
Aman. Bu olacak. Karakol ilə mən mübarizə.
Sümüklü böcekler hiç.
Çox mübarizə aparıram, çox. Mübarizədəyim. Biraz ara sıra Azərbaycan sözləri kullanıram, anlıyor musun yoksa abla?
Buna bakın arkadaşlar.
Kenardan çıkarabilirsin. Bu çok arsız bunlar.
Evet onlar çok arsızdılar ama ben de hiç ne bileyim. Önceden o kadar umursamırdım. Bakın arkadaşlar bu ejderha meyvesi. Bu da yılan çiçeği değil. Yılan atlas çiçeği. Böyle atlas çiçeği. Orada atlas çiçeği var yine kırmızı açan. Aman bu olmadı abla. Sende kaç zaman değil sende de.
Evet evet.
Ne öldü ne dirildi.
Ne canlandı.
Bu da evet.
Olan sağlar benimdir <laughs> diyorum.
<laughs> Aynen. Ben de hep öyle derim. Ne yapalım? Gittiyse gitti artık. Abla sana bir sen de vereceğim. Bu tesbih çiçekleri var ya. Bunun şeyi var bende. Gelecekte bu cuma. Hmm, delfin. Yunus balığı tesbih çiçeği.
Bu?
Yunus, e, aynı Yunus balığına benziyor.
Ha, çeşitleri var onların.
Çok çeşitleri var. Kurdele çiçeğine bakın. Maşallah ne güzel sarkmış.
Daha fazlaydı, kestim bir dal. <laughs>
Niye kız? Kesme.
Ne bileyim, bazen de şey olunca böyle temizliğe başladım mı kesip kesip at.
Ya. Elini atmışken kesiyorsun he. Hanımlar buna bak. Kaç senelikti bunlar abla?
Allah bilmem. İki senelik var herhalde var.
Yok kız, elə iki senedir ben bunları görürəm. Allah'ım. Böyle.
O yanda kaşık çiçeklerim ama onlar bakımsız kaldı. Tamamen bahçede. <laughs>
Abla bundan da bir dal verebilin.
Vereyim.
Bir küçük dal. Böyle kaktüs.
Onlar arsız. Çok arsız ne bileyim yani.
Evet bunlar arsızdılar. Bundan ben de ektim. Yok bunun başka türlerini. Önce sevmirdim sonradan ne bileyim.
Ben hani
Kaşık çiçekler nerede? Aa, çekeyim abla.
aha o yanda.
Tamam.
Ama bakımsız kaldı kaşıklar şey.
İşte hastaneli iş olunca her şey öyle olur. Ben çiçeklerimi daha yeni yeni toparlayıram. Daha yeni yeni baxıram.
Yanından kaçamadım adamın hiç.
Ee, öyle Elçin işe belə getmirdi. İş saatlerini dəyişdi. Bu da şeydi, full çiçəkdir.
Evet, bu
Aynen. Öyle olur abla, maalesef ki öyledir.
bakımsız kaldı yani onlar tamamen. Ha bak dalı bile kırıldı bir. Kediler geçir.
Köpek de varsa tamamdır.
Kedi köpek işte.
Böyle arkadaşlar. Abla da çok çiçek sevir. Ama bu sene eşi hastalandığından dolayı fazla bakamamış. Yani çiçekler biraz şeydi.
Bakımsız.
Bakımsız. O da Allah şifa versin. Esas sağlık abla. Diye kara, karakol e, şey. Sülük çiçeği şey. Bu da yaprak güzeli. Böyle. Maşallah çok güzel olur.
Böyle. Aman atlazı. Abla bu ne renk atlazdı? Maşallah. Eşitmedik. Kesin kırmızı renkti. Şimdi size bu tarafı daha çok çiçeği var. Daha şimdi bu tarafa geçeceğim. Oo. Aman bundan ben, ben de vermişti. Neyse olmadı bende. Dikenler tacı burada da var. Kuşkonmaz. Beyaz atlas çiçeği bir gecelik. Ben bun, bundan almıştım. Abladan, Hatice abladan almışım bundan olanı. Bunun güzelliğine bakın. Şimdi şeklinin fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Bunun güzelliğine bakın. Maşallah. Çok güzel değil mi? Harikadır. Bayağı büyüktü ha. Yani yəqin ki benimki de bir, bir seneye, iki seneye böyle olar. İki seneye. Çok güzel maşallah. Madagaskar yasemen, Madagaskar palmiyesi. Bende de var. Bir adam bir adam verdi. Sağ olsun. Şimdi yedim. Neyi çekeyim?
Kapıdan içeri girişte.
Nereden? Oradan gireceğim.
Oradan evet.
Buradan tamam, kobraları da çekeyim. Ay maşallah.
O yanlarda çok çiçeğim kalmadı ama.
Maşallah. Ay. Benimkini kedi düşürdü abla.
Hmm, çok tez kırılıyorlar işte. Düşünce.
Dağıldı. İki saksı yaptım. Sonra da bayağı bir saksı.
Çoğalır. Yaza çoğalır.
Aynen. Abla bu da benimki de arttı.
Bunları sümüklü böcekler çok yedi bu sene.
Bunu.
Şunu şunu var ya.
Bunu çok, çünkü bunlar suludu, yeyirler aynen. Maalesef ki öylediler. Aa abla bundan isterim.
Ne?
Bu değil bundan.
Vereyim.
<gasps> Arkadaşlar bakın bunlar
Bir bıçak, bir makas var orada. Vereyim.
özel tür sayılır.
Neyse biraz sonra.
Bundan ben de ektim arkadaşlar. Tutmuş bile. Ay çok güzel.
Tamam, ablanı halledelim, göndereyim. <laughs>
<laughs> Abla başına bela oldum he.
Ne? Yok şey, televizyonu çevir diyor.
İçeriden girin mi?
Gir gir oradan giriliyor.
Tamam. Bunun güzelliğine bakın.
Teyzem nerede?
Dışarıda indi gelir. Böyle. Ablamın kaktüsleri.
Başlayacağım biraz bekle bebeğim.
Bakın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Maşallah. Görüyor musunuz? Allah bilir koleksiyoncular onu kaça alır. Anam. Çürümüş. Uh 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 bu ne güzellik. Ablanın çok güzel mum çiçekleri var. Harika bakın. Harika mum çiçeği var ablanın. Bu da aşkın gözyaşı. Anam çürümesinler birce. Galiba çürümüşler. Heyf. Heyf. Çünkü ben ablaya dedim. Dedim güneşe bırak. Ve bunlar da çürümüş. Galiba çürümüşler. Hmm. Heyf. Abla vermiş bundan olanı mənə. Bu tüklü kaktüsten. Bu da üst üste açmış. Çok farklı açmış değil mi? Bende bundan var idi maşallah. Abla da çok güzel olmuş. Ablanın evinde klima var idi. Bende yok idi. Kışın, yazın klimalı odaya tuttu. Ama artık bu böyle çiçeklerle uğraşmam. Bu doğa çiçeğin vaxt var idi. Hastasıydım. Bakın kaktüsler hepsi mahvolmuş. Çünkü gölgede tutur. Çok dedim ablaya ki güneşe çıkar. Çok güzel. Bundan da var bende. Bundan da var. Ay çok güzel. Allah'ım bunun rengine bakın arkadaşlar. Bakın sanki üstünde lekeler var ama kendi öyledir. Evet. Burada da böyle. Aa evet ben abladan bundan. Abla bu atlastan bana verebilin.
Vereyim. Verdik bildiğim kadar ama bilmiyorum.
Yok. Ablanın şey mum çiçeği harikadır. Allah'ım buna bak. Çok güzel. Bir fotoğrafını alayım. Teşekkür ederim abla.
Vallahi çekeyim daha büyük çekeyim ama o, o koptu.
Ben de sana vereceğim. Yok yok bir şey değil. Bir şey değil kız. Evet. Şimdi de dışarıdakileri çekek. Tamam da abla. Abla kestin ondan bana. Biraz önce.
Hangisini kestim kestim kaktüs koydum poşete.
Ha ondan.
Ya ya kestim de koydum.
Tamam. Onun başka rengi de var dışarıda. Allah'ım sizler de görün biraz doyun.
Kestim kestim.
Allah'ım o, bizimkiler de böyle de abla. Bütün gün oyun oynuyorlar. Ben çiçeklerimi alayım. Dışarı çıkayım. Dışarıdaki çiçekleri de çekeyim arkadaşlar. Bakın bu büyük.
Ben tek de bir patatesimi atan ya. <laughs> Eşim geliyordu.
Nasıl abla? Tamam tamam. Böyle. Kuşkonmaz. Bunu da ben ablaya vermiştim. Oh oh oh. Ah, bundan da alacağım abladan. Bir dal. Zaten verecek. Bir dal getir. Aman aman aman.
Öyle arkadaşlar, daha açmamış şeyler. Görürsünüz mü burada? Bunlar şeyde ağaçlar. Yerde bahçedekiler. Kıbrıs'ta böyledir. Aa evet, bundan da alacaktım abladan. Bu turuncu açır. Turuncu bir dal da alsam tamamdı. Tamamdı. Bayağı soydum ama hayır. Neyse bir şey diyeyim. Evet cananlar.
Şey şundan kaktüs istersen vereyim sana şu uzun.
Ondan olur abla.
Kopuk var orada.
Var mı?
Aha.
Abla bundan koparttım. Bu turuncu olandı değil mi?
He bu katmerli turuncu da katmerli.
Bildim. Bildim ki öyledir.
Yani büyük. Bunlar rüzgarla hepsi kırıldı bana.
Ay. Olur abla. Zaten geldim Elçin, bitti işim. Bitti bitti işim. Abla bundan da vereceksin.
Araba, arabaya sığdıracağım. <laughs>
Ama <laughs> ben onu budayarım.
Hayır kırıldıydı.
Budayıp ekerim ben onu. Bakın arkadaşlar, bunun çiçeği böyledir, sadece açmaz. Ya da ama bence gece açır bu da. Ona göre görmürler. Abla bu gece açır ha. Muhakkak gece açır.
Bilmem hiç açtığını görmedim onu.
Şimdi bak abla, buna bak, gece açmış.
Tamam ama hiç görmedim.
Ay abla bunlar özel tür gedirler galiba bildiğim kadarıyla.
Vallahi bilmem be canım.
Evet.
Neresinden keseyim sana?
Buradan kes. Olur yeter. Böyle. Tamam arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.